Bismillah. Elhamdülillah. Allahümme salli ala Muhammedin ve ala ali Muhammed. Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem diyor ki, kimi kıyamete bakmak sevindirirse Tekvir, İnfitar ve İnşikak surelerini okusun. O sureleri okuduğumuz zaman ya da kıyametle ilgili Peygamber aleyhissalatü vesselamın sözlerini okuduğumuz zaman, dinlediğimiz zaman gerçekten Allah sevince boğuyor bizleri. Hem korkuyoruz da üstelik. O dehşetli günlerde cehenneme atılmaktan da korkuyoruz ama seviniyoruz da. İmanımızla seviniyoruz, günahlarımızla korkuyoruz. Sevincimiz artsın, korkumuz da artsın da o gün Rabbim bizi rezil rüsva etmesin. Okuyalım o zaman Peygamber Aleyhisselatü Vesselam'dan. Ayşe annemiz der ki, Nebi Aleyhisselatü Vesselam şöyle buyurur. Kıyamet gününde hesaba çekilmiş bir kimse yoktur ki helak olmasın. Ya Rabbi sen bizi inceden ince hesaba çekme ya Rabbi. Ben dedim ki diyor Ayşe annemiz, aynı zamanda biliyorsunuz eşidir Peygamberimiz. Ey Allah'ın Resulü, Allahu Teala amel defteri sağ tarafından verilmiş olanlara gelince onlar kolayca bir hesaba çekilir. Hisaben yesira dememiş mi diyor ayet şu. Yine İnşikak suresinden فَاَمَّا مَنْ اُوتِيَ كِتَابَهُ بِيَمِينِهِ فَسَوْفَ يُحَاسَبُ hisaben yesira demiyor mu? Dedim. Nebi Aleyhisselam da dedi ki bu yalnız amellerin kulun gözleri önüne serilmesinden ibarettir. Amelleri kulun önüne serilecek. Bak sen şunları şunları yaptın denilecek. Sıkı bir şekilde hesaba çekilenlerden ise azap görmeyecek kimse yoktur. Ya Rabbi sen bize yardım et ya Rabbi. Sıkı bir şekilde hesaba çekileceklerden azap görmeyecek kimse yok. Allah ya Rabbi inceden ince günlük bir hesabın içine girersek ne yaparız? İnceden inceye değil mi? Ya Rabbi bizi affet. Enes Allah kendisinden razı olsun. Nebi Aleyhisselatü Vesselam şöyle der. Kıyamet gününde kafir getirilir. Allah'a iman etmeyen ya da Allah'ın istediği gibi iman etmeyen kimseler biliyorsunuz kafirlerdir. Kur'an'daki isimleri Yahudiler, Hristiyanlar, Mecusiler, Sahibiler, münafıklar, müşrikler, kafirler. Yani Allah ve Resulü'nün istediği şekilde Müslüman olmayanların hepsinin toptan ismi kafirdir. Kur'an'da ve Muhammed Aleyhisselam'ın dilinde. İşte kıyamet gününde Müslüman olmayan bir kafir getirilir ve kendisine Dünya dolusu altının olsaydı, kendini kurtarmak karşılığında bunların hepsini verir miydin? Kıyamet gününde bir kafir getirilecek ve kendisine denilecek ki, dünya dolusu altının olsaydı, bir dükkan dolusu değil, bir gömü dolusu değil, bir şehir dolusu değil, bir ülke dolusu değil, bir kıta dolusu değil, okyanuslar kadar değil, dünya dolusu kadar, dünya kadar altının olsaydı, altın yani bir maden, en kıymetli maden. Yani işte bugün Müslümanların 100 gramına bile mihir verip güzellikle Allah'ın emrine uygun olarak evlenme, nikah akdi Allah adına gerçekleştirdikleri bir birim bu altın. 100 gram bile. Ve dünya dolusu kadar altının olsaydı deniliyor kafire. Şu azaptan kurtulmak, şu cehennemden kurtulmak için bunları feda eder miydin? Kafir diyor ki evet veririm diyecek. Evet veririm. Bunun üzerine kendisine senden bundan daha çok kolay bir şey istenmişti. Kafire denilecek ki sana bundan daha kolay olan bir şey sunulmuştu. Senden çok daha kolay bir söz istenmişti. Onu deseydin şimdi kurtulurdun. Neydi o söz? Eşhedü en la ilahe illallah ve eşhedü enne Muhammeden abduhu ve rasuluh. Ben şehadet ederim ki tapınılacak, sözü dinlenecek, ilah kabul edilecek, yolundan gidilecek tek Rab ilah Allah'tır. Ona nasıl kulluk yapacağımı öğreten Muhammed Aleyhisselatü Vesselam da Allah'ın kulu ve elçisidir. O gibi yaşamak zorundayım deseydin ve çabalasaydın dünyalar kadar altınını feda etmek zorunda kalmayacaktın ve cennete gideceksin diyor Rabbimiz Teala. Kıyamet düşünürsek bugün hayatımız güzel olacak. Haydi bizden istenen kolayları yerine getirelim. Bugün de Rabbim bizden fazla dünyalar kadar altın istemiyor. 10 ekmek kazanan bir Müslümandan bir ekmek istiyor günde. 100 ekmeği olandan da 10 ekmek istiyor. Ayda 1000 lira kazanandan da 100 lira istiyor. Bir şey yok. Şu kadar buğday kazanandan da 10'da birini istiyor, 20'de birini istiyor, 40'ta birini istiyor, 5'te birini istiyor. Bak hepsini istemiyor.
Ve bize de çok bırakıyor. Gelin bugün bir ekmekle, yarım ekmekle, bir hurmayla, yarım hurmayla kendimizi koruyalım. Ya dese yarın dünyalar kadar altının, bugün biriktirdiğimiz malların, mülklerin Allah yolunda yaşamadıkça hiçbir faydası olmayacak. O zaman mal mülk biriktirmeyi bırakın da şu dünya, at, araba, makam, mevki, ev, bark, saray, köşk, binalar yükseltmeyi, dünyalar, fabrikalar filan unutun da üretim, tüketim bunlar biraz dursun da şu cehennemden kurtulmanın yolu nedir diye biraz peygambere ve biraz kitaba bakalım. Olmaz mı? Ebu Hureyre, Allah kendisinden razı olsun. Peygamber Aleyhisselatü Vesselam şöyle buyurdu der. Kıyamet gününde ilk önce çağrılan Adem Aleyhisselam olacaktır. Bunun üzerine bütün zürriyeti başlarını kaldırıp bakacaklar. Kıyamet günü mahşer, herkes toplanmış. Atamız Adem kaldırılmış. Denilecek ki bu babanız Adem'dir. Adem Aleyhisselam buyur, mutluluklar dilerim diyecek. Zürriyetinden cehenneme gidecekleri çıkar diye seslenilecek Adem Aleyhisselam'a. Yani çocuklarından, oğullarından, kızlarından şu cehennemlik olanları bir ayır. Ya Rabbi sen bize yardım et ya Rabbi. Bunun üzerine ey Allah'ın Resulü, bunun üzerine her 100 kişiden 99'unu çıkar denilecek. Her 100 kişiden 99'u. Bunun üzerine ey Allah'ın Resulü, her 100 kişiden 99'u alınırsa geriye bizden ne kalır diye sordular. Yani Müslümanlardan ne kalır? Peygamber Aleyhisselatü Vesselam öteki ümmetler arasında benim ümmetim siyah öküzdeki bir beyaz kıl gibidir. Kafirler o kadar çok ki kafirlerin çokluğu yanında Müslümanların sayısı az. İşte böyle bir hesap. Ya Rabbi bizi azlardan eyle ya Rabbi, Müslümanlardan eyle. Ebu Said'den, Allah kendisinden razı olsun, Nebi Aleyhisselatü Vesselam buyurdu ki Allahu Teala ey Adem diye seslenecek. Adem buyur ya Rabbi diyecek. Allahu Teala cehennemlikleri çıkar diye emredecek. Ayır onları. Adem Aleyhisselam cehennemlikler ne kadardır diye soracak. Allahu Teala her 1000 kişiden 999 kişi diyecek. Bu rivayette de bu var. Her 1000 kişiden 999'u. Aman ya Rabbi.
Bu işte gencin ihtiyarlayacağı, her gebe kadının çocuğunu düşüreceği ve sarhoş olmadıkları halde Allah'ın çetin azabı yüzünden insanların sarhoş olarak görüldüğü vakit olacaklar buyurdu. Müslümanlar bunu işitince çok üzüldüler ve ey Allah'ın Resulü, bu binde biri hangimiz olacağız dediler. Peygamber aleyhissalatü vesselam dedi ki, üzülmeyin. Çünkü Ye'cüc ve Me'cüc'ten 1000, sizden bir kişi vardır buyurdu ve sonra hayatım kudret elinde olan Allah'a yemin ederim ki sizin cennetliklerin üçte biri olmanızı arzu ediyorum dedi. Bunun üzerine hepimiz Allah'a hamd ettik ve tekbir getirdik. Allahu Ekber dedik diyor Ebu Said. Sonra Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem hayatımı kudret elinde tutan zata Allah'a yemin ederim ki sizin cennet halkının yarısı olmanızı arzu ediyorum. Ümmetler arasında sizin örneğiniz siyah öküzdeki bir tek beyaz kıl yahut eşeğin ön ayağındaki küçük kabarık gibidir diye ilave etti. Gerçekten korkunç, dehşetli bir manzara. Her 900 bin kişiden 999 kişi cehennemlik, her 100 kişiden 99 kişi cehennemlik ve cennete gidenler çok az ama bir teselli, Ye'cüc ve Mecüc'ün çok olacağı ve Müslümanların dünyada hep az, kafirlerin çok olacağı bilmiyorum. Allah bizi affetsin. Çünkü cennet ve cehennem at başı gidiyor. Attığımız her adımla bir adım cennete, bir adım cehenneme yaklaşıyoruz. Rabbim bizi korusun. Başka yapacağımız bir şey yok. Onun affını istemek, affı için yaşamak. Ebu Hureyre, Allah kendisinden razı olsun, diyor ki, Müslümanlar bir gün Peygamber Aleyhisselatü Vesselam'a şöyle dediler. Ey Allah'ın Resulü, kıyamet gününde Rabbimizi görecek miyiz? Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem de dedi ki, ayın 14. akşamı bulut arkasında olmadığı bir sırada ayı görmekte güçlük çeker misiniz? Hayır, çekmeyiz diye cevap verdiler Müslümanlar. Nebi Aleyhisselatü Vesselam devam etti. Hayatımı kudret elinde tutan Allah'a, zata yemin ederim ki Rabbinizi hiç güçlük çekmeden rahatlıkla göreceksiniz. Rabbinizi hiçbir güçlük çekmeden rahatlık içinde göreceksiniz.
Vucuhun yevmeizin nazira nazira ila rabbiha nazira. Evet. Kıyamet suresindeki bir ayet. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem devam etti. Ey ve Allah kulunu karşısına alacak ve diyecek ki ey filan, ey filan, sana ihsanda bulunmadım mı? Sana iyiliklerim gelmedi mi? Seni efendi yapmadım mı? Sana hayat ortağı vermedim mi? Evlilik vermedim mi? Atı, deveyi senin emrine vermedim mi? Seni yükseltip insanların reisi olmaya hak kazandırmadım mı diye soracak. Kul diyecek ki evet ya Rabbi. Allahu Teala bu sefer. Peki buraya benim huzuruma geleceğini hiç düşünmedin mi? Kul hayır düşünmedim diye cevap verecek. Allahu Teala işte sen beni düşünmeyip unuttuğun gibi ben de seni şimdi unutacağım der. Kıyamet günü mahşerde Allahu Teala bir kuluna seslenecek. Sana eş vermedim mi? At vermedim mi? Ev vermedim mi? Araba vermedim mi? Dünyalık vermedim mi? Dünya toplumlarının başında seni reis, devlet başkanı neyse şunu bunu yapmadım mı? Yaptın ya Rabbi. Peki buraya geleceğini hiç düşünmedin mi? Ya Rabbi düşünmedim. Ahireti düşünmeyen, ahirete göre yaşamayan, Allah'ın verdiği nimetlerle cennet hesabı yapmayan, Allah'ı unutan kimseye o gün Allah'ın söylediği söz. Esasında Rabbim bugün söylüyor bu sözü de, o günkü söyleyeceği sözü bugün de Kur'an'ında ve işte Peygamberimizin sözünde bize hatırlatıyor ki aklınızı başınıza alın diye. Ve Rabbim diyor ki beni düşünmeyip unuttuğun gibi ben de seni şimdi unutacağım. Ayette de öyle diyordu değil mi Rabbim? Evet, kema nesitum liqa yevmikum hâzâ diyordu. Yanlış olmasın, Rabbim beni affetsin. Sizin bizi unuttuğunuz gibi biz de bugün sizi unuturuz demişti. Sonra Allahu Teala bir kulu karşısına alacak ve ey filan, sana her türlü nimet vermedim mi? Seni efendi yapmadım mı? Sana evlilik nasip etmedim mi? Atı deveyi senin emrine vermedim mi? Seni yükseltip insanlara reis olma Nimetini tattırmadım mı diye soracak. Kul evet ey Rabbim diyecek. Allahu Teala bu sefer peki buraya benim huzuruma geleceğini hiç düşündün mü diye soracak. Kul hayır düşünmedim diyecek. Allahu Teala da işte sen beni düşünmeyip unuttuğun gibi ben de şimdi seni unutacağım diyecek. İkinci kul da yine aynen kendisine nimetler verilip de unutan bir kul. Üçüncü kula gelince Rabbim o üçüncü kula da aynen diğerlerine dediği gibi diyecek. Bu kul da diyecek ki ey Rabbim sana, kitabına ve peygamberine inandım, namaz kıldım, oruç tuttum, zekat verdim diyecek ve gücü yettiği kadar hayır ile övgülerde bulunacak. Bunun üzerine Allahu Teala sen şurada dur bakalım diyecek ve kendisine şimdi sana şahidimizi göndeririz denilecek. Ve bu kul acaba bu aleyhime şehadet edecek olan kimdir diye kendi kendine düşünecek. Sonra ağzı mühürlenecek. Ya Rabbi mühürleme ağzımızı. Uyluğuna, etlerine ve kemiklerine söyleyin denilecek. Bunlar da yaptığı işleri bir bir anlatacaktır ki özür beyan etmesine fırsat olmayacak. Bu Allah'ın kendisine gazap edeceği münafıktır diye de Peygamber Aleyhisselatü Vesselam sözünü tamamlayacak. Allah'ım ya Rabbi sen bize yardım et ya Rabbi. Ya Rabbi sen bize yardım et ya Rabbi. Ne yaparız böyle bir durumda olursak? Biliyorsunuz Nur suresinde, Fussilet suresinde, Yasin suresinde Allah insanın o gün konuşamayacağını, ağzına mühür vurulacağını, ellerinin, ayaklarının, gözlerinin, kulaklarının ve bütün derilerinin, tabii ki bütün derilerinin demek artık azalarının da ve belki en fazla günah işleyen Rabbim bizi affetsin, cinsel organların da hepsi başlayacak konuşmaya. Ya Rabbi ben şöyle yaptım, ben böyle yaptım diye. Kişi başlayacak bu sefer kendi kendine kızmaya, eline kızacak, gözüne kızacak, derilerine kızacak. Niye konuşuyorsunuz aleyhime diyecek. Onlar da diyecek ki Allah bizi konuşturuyor. Enes demiştir ki, Allah kendisinden razı olsun. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin yanındaydık. Güldü. Ve niçin güldüğümü biliyor musunuz diye sordu. Allah ve Resulü en iyi bilir dedik.
Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem kulun Rabbine karşı konuşmasına güldüm dedi. Kul Rabbine, ey Rabbim bana adalet ile hüküm vermez misin diyor. Allahu Teala da bilakis muamele ederim diyor. Allahu Teala da evet diyor. Ben hüküm veririm. Kul diyor ki çünkü ben benden başkasının bana şahit olmasına razı olmam. Allahu Teala bugün aleyhine şahit olarak sen sana yetersin ve yazıcı melekler de şahit olarak yeter diyor. Sonra o kulun konuşmaması için ağzı kapatılıyor ve azalarına deniliyor ki konuşun bakalım. Azaları da yani eller, kollar, ayaklar, gözler, kulaklar, her şey, bütün beden, deriler. Bu kulun, bu insanın yaptığı bütün amelleri anlatmaya başlıyorlar. Sonra kul azalarına uzak olun, gidin, helak olun, ben sizin müdafaanızı yapıyordum diyor. Peygamberimiz bunun için gülüyor işte. Öyle ya, bir insan elinin, ayağının, gözünün, kulağının varlığının yanmaması için çabalıyor. Eller, ayaklar da diyor ki biz bu işi yaptık, biz bu işi yaptık. İşte Peygamber Aleyhisselatü Vesselam'ın güldüğü olay ya da konuşma bu. Yine Enes'ten Peygamber Aleyhisselatü Vesselam şöyle buyurdu. İnsanoğlu kıyamet gününde kuzu yavrusu gibi getirilip Allah'ın huzurunda durdurulur. Allah kendisine sana verdim, seni nimetler içinde yaşattım, sen ne yaptın diye sorar. İnsanoğlu topladım, ürettim ve olduğundan fazla bıraktım. Beni dünyaya döndür de razı olacağın şekilde onları sana getireyim der. Ne diyormuş insanoğlu? Ya Rabbi işte topladım senin verdiklerini, ürettim, çoğalttım, fazlasını mirasçılara da bıraktım. Beni dünyaya döndür, geri dönder. Ben istediğini sana vereyim. Allahu Teala takdim ettiklerini göster diye sorar insanoğlu. Ey Rabbim ben onları topladım, meyvelandırdım, ürettim, çoğalttım ve onları olduğundan fazla bıraktım. Yani gece gündüz bunun için çabaladım. Daha fazla üretim, daha fazla tüketim, daha fazla çaba, daha fazla ev, bark, daha fazla mal, mülk. İşte her zaman o kadar çok çabaladım. İşim gücüm bu oldu ya Rabbi. Hep topladım, biriktirdim, ürettim, işte tükettim, ürettirdim vesaire bir şeyler.
Ve onları olduğundan fazla bıraktım. Beni dünyaya döndür de razı olacağım bir şekilde onları harcayayım der. Bir de görülür ki kul hayır yapmamış. Bunun üzerine cehenneme gönderilmesi emrolunur. Ya da cehenneme götürülmesi emredilir. Yani işimiz toplayıp çoğaltmak olmasın. İşimiz üretip tüketmek olmasın. Yani insanlar kendi kendilerine değerlendirme yapabilirler. Çok tüketen toplumlar, çok üreten toplumlar kazançlı diyebilirler. Çok malı mülkü olanlar, çok fabrikası olanlar gelişmiş diyebilirler. Ama bakınız, bunları yapan bir örnek var. Yaptığının kendisine bir faydası da olmamış ve cehenneme gidiyor. Ama çok Müslüman olmaya çalışan, Allah'ın verdiğinden Allah'ın rızasını arayan, Allah'ın verdiğiyle cennet arayan kimseler ve insanların cennete gitmesi için çabalayanlar ise onlar kazanırlar. Allahümme salli ala Muhammedin ve ala ali Muhammed velhamdülillahi Rabbil alemin.